RoboPAL İHA takımı uçuş denemesi.
Drone'umuzu Fusion 360 adlı CAD programında tasarladık. Drone'umuzu tasarıma uygun olarak bitirdik. Öncelikle şu servo motorları 120 derecelik açılarla tasarladık. Fakat tasarımda değiştirdiğimiz tek şey servo motorların konumları. Kanatlarda sıkıntı yaşadığımız için servo motorları alt alta dizmeye karar verdik. Ve ortaya böyle bir görüntü çıktı. Öncelikle biz bunu roketin gövdesine benzettiğimiz için kafasında yani bu kısımda kubbe şeklinde yapmayı düşündük. Çünkü biz hem roketle de ilgilendiğimiz için böyle bir karara vardık. Drone'umuzun gövdesi karbon fiber kumaş ve reçineden kendimiz yaptık. Karbon fiberli olan kısımları CNC ile kendimiz kestik ve en sonunda kestik ve birleştirdik. Drone'umuzun geri kalan kısımlarını da kendimiz 3D yazıcıdan çıkarttık. Şartnameye göre bize verilen iki tane görev var. Birincisi drone'un otonom bir şekilde uçması ve biz bunu gerçekleştirdik. İkincisi de tenis toplarını alıp bırakması. Biz bunun için 3 tane servo motor kullandık ve servo motorları top tutması için de kollar yaptık buna. Kollar tenis topu aşağı giderken açılıyor, otonom bir şekilde açılıyor ve topu yere bırakıyor.
Uçuş esnasında güvenlik için bilgisayarla bağlantının kopması, pilin azalması ya da kumandadan verinin gitmemesi durumunda otomatik olarak drone'un yere inmesini sağlayan modları ayarladık ve otomatik olarak aşağı inecek güvenlik esnasında olumsuz bir şey olursa.
Okey. Evet.
Projemizde iki farklı motor kullandık. Bunlardan bir tanesi E-Max'ın 2300 kV'lık motoru. Bir diğeri de T motorun 2550 kV'lık bir motoru. İki motoru da drone'umuza bağlayıp denemeler yaptık. T motorun 2550 kV'lık motoru hem daha verimli hem de daha kuvvetli olduğu için bunu kullanmaya karar verdik. 4S pil kullanmaya karar vermiştik. 4S pille yaklaşık olarak motorumuz 1 kilogramlık itme kuvveti sağlamakta. 4 motorla birlikte yaklaşık olarak 4 kilogramlık bir itme kuvveti elde ediyoruz. Kullandığımız pil 1550 mAh. Yaklaşık olarak hesabımıza göre 2-2,5 dakika arasında bize uçuş sağlayacak. Matematiksel hesabını tam olarak yapamasak da uçuş hızını iki motorda da denedik ve yaklaşık olarak 15 ila 20 metre bölü saniyelik bir uçuş hızına ulaştık. Kavramsal tasarım raporunda belirlenen takvime harfiyen uyulmuştur ve bu takvime göre çalışmalar tamamlanmıştır. Drone'umuz yaklaşık 1000 gram ağırlığında, yük ile beraber 1150 gram ağırlığında olacaktır. Drone'umuzun ağırlık merkezi videoda görülen X, Y, Z koordinatlarının kesişim noktalarıdır. Yükler dahil drone'da kullanılan tüm malzemeler bu ağırlık merkezini dengeleyecek şekilde yerleştirilmiştir. Bu sayede oldukça temiz bir uçuş olmasını planlıyoruz.
Drone'umuzda kullanılan ürünlerin ağırlık merkezine olan uzaklıkları tabloda görüldüğü gibidir. İlk 14 ürün X, Y koordinatında kendini dengeleyecek şekilde konumlandırılmıştır. Diğer ürünler ise Z koordinatında kendini dengeleyecek şekilde alt alta konumlandırılmıştır. Drone'umuzun tasarım ve üretimi tamamen kendimize aittir. Tasarıma öncelikle elektronik sistemlerin sığabileceği bir kubbe ve görev yüklerinin sığabileceği bir sistem tasarladık. Bu tasarımın sonucunda sistem rokete benzediği için ve aynı zamanda takım olarak roketle de ilgilendiğimiz için sistemi tamamen buna benzetmeye çalıştık görsel olarak da. Ayrıca kanatları 5 inçlik pervanenin yerleşeceği şekilde ve bu uzunlukta tasarladık. Bunun dışında kanatları da katlanır bir şekilde tasarlayarak taşıma kolaylığı da sağlamaya çalıştık. Kanatların katlanabilmesini sağlamak için menteşeler kullandık. Bunun yanında bir adet metrik 3 vida ile sabit kalabilmesini sağlıyoruz. Vidayı çıkarttığımız zaman katlanması gerçekleşiyor. Tasarımın boyutlarına uygun olarak 5 inçlik pervane kullanmaya karar verdik. Ve 1 kilogramlık ağırlığı kaldırabilmesi için de buna uygun motor tercihi yaptık. 2550 kV'lık bir motor tercih ettik.
Şartnameye göre bize verilen iki tane görev var. Birincisi drone'un otonom bir şekilde uçması ve biz bunu gerçekleştirdik. İkincisi de tenis toplarını alıp bırakması. Biz bunun için 3 tane servo motor kullandık ve servo motorları top tutması için de kollar yaptık buna. Kollar tenis topu aşağı giderken açılıyor, otonom bir şekilde açılıyor ve topu yere bırakıyor.
Görev mekanizmamızın boyu 21 santim, iç çapı 7 santim, 3 tane tenis topunun rahatlıkla sığabileceği şekilde ayarladık. Servo motorları sinyal kablosunu da Pixhub uçuş kontrol kartına bağladık. Otonom uçuşu Mission Planner uygulamasıyla ayarladık. Drone Mission Planner'da ayarladığımız koordinatlara geldiğinde kapakları açarak topları koordinatlara bırakıyor.
Drone'umuzun elektronik bağlantı şeması şekilde görüldüğü gibidir. Tüm bağlantıları gerçekleştirerek drone'umuzu uçurmayı başardık. Ancak uçuş esnasında kırıma uğradık ve uçuş kontrol kartımız arızalandı. Muadil olan başka bir uçuş kontrol kartı bağlayarak sistemimizi tamamladık.
Sistemimizde 120 amperlik bir sigorta ve bir adet acil durdurma butonu mevcuttur. Acil durdurma butonuna videoda görüldüğü gibi müdahale ederek sistemin enerjisini kesebiliyoruz. Drone'umuzun uçuş performans grafiklerini online çalışan bir uygulamayı kullanarak hesapladık. Uçuş süresi 3.6 dakika olarak görülmektedir. Uçuş hızı da 70 km/saat olarak görülmektedir. Biz de aşağı yukarı bu şekilde hesaplamıştık. Bu görevleri gerçekleştirebilmemiz için yeterli bir süre ve hız. Drone'umuzun güncel maliyetinin 14.570 TL olacağını hesapladık.
Çok zevkli görünüyor bu arada.
Evet.
Tamam ya, bu iş olur.
Tutmaz bu, daha ağır olması gerekiyor.
Hocam yanlış mı yaptınız?
Ne gibi?
Çapraz çapraz atıyorduk ya.
Ya bırak şimdi çapraz.
Evet işte birazcık açılı koy.
Drone'umuzun şasisini tamamladıktan sonra motorları sabitleyip ESC'leri kolların altına gelecek şekilde montajını yaptık. Ardından ESC'lerin enerji kablolarını güç dağıtım kartına lehimleme yöntemiyle bağlantılarını gerçekleştirdik. Güç soketini 120 amperlik sigortadan geçirerek güç dağıtım kartına bağlantısını gerçekleştirdik.
Drone'umuzun şasisinin üst kısmında 3 boyutlu yazıdan çıkarttığımız 2 adet plastik malzeme bulunmakta. Elektronik malzemelerimiz bu plastik malzemelerin arasına yerleştirdik. Güç dağıtım kartı, onun üzerine uçuş kontrol kartını ve en üstte de ikinci katmanın üzerine de pili yerleştirerek elektronik sistemlerimizin yerleşimini tamamladık. Kablolama işlemlerinin çoğunluğu lehimleme yöntemiyle gerçekleştirdik. Bir kısmını da soketli yaptık. Montaj sırasında özellikle kısa devre oluşmaması için sürekli olarak kontrollü bir şekilde ölçü aletiyle ölçerek devam ettik. Ayrıca elektronik sistemlere zarar vermemek için artı eksi bağlantılarını da kontrollü bir şekilde tamamladık. Ardından kumanda alıcısı, telemetri, buzzer gibi bileşenleri soket yöntemiyle birleştirerek uygun yerlere yerleştirdik. Ardından pili bağlayarak sisteme enerji verdik ve basit denemeler yaptık. Kumanda alıcısını denedik. Çalışıp çalışmadığını kontrol ettik. Daha sonra motorların çalışıp çalışmadığını kontrol ettik. Telemetri ile bilgisayar bağlantısını gerçekleştirerek gerekli ayarlamaları yaptık ve pervaneleri de takarak ilk uçuşa hazır hale getirdik. Son olarak görev mekanizmasını tamamlayarak sisteme montajını gerçekleştirdik ve servo motorların soketlerinde bağlayarak uçuşumuzu yaptık. Araç imalat sürecinin kontrollerini mekanik tasarım üretimi, yük bırakma mekanizması tasarım üretimi, elektronik bileşenlerin montajı ve ilk uçuş denemesi olarak ayırdık. Biz bunların kontrollerini düzenli bir şekilde yaparak tamamladık ve başarılı uçuşlar gerçekleştirdik. Araç planlanan tarihlerde tasarıma uygun olarak tamamlanmıştır.